Yani ancak kumaşı biliyorduk, iğneyi biliyorduk, ipliği biliyorduk. Bir de makinenin varlığını biliyorduk. O kadar yani burada öğrendik hepsini.
Ben iğneyi hiç bilmezdim, hani makinenin M'sini bilmezdim. Ama şimdi rahatlıkla elbise dikiyorum. Hani zevkle herkese diyorum ki bunu ben diktim.
Bu tişört mesela dünya para. Beğendiğin kumaşı alıyorsun, gidiyorsun en azından kesip biçiyorsun, yapıyorsun yani.
Ben dikiş dikmesini hiç hayatta sevmezdim. Şu üstümdekileri bile kendim diktim.
Küçücük bazen parça kumaşlar alıyoruz. Onları birleştirerek iki kumaşı bir araya getirip ortaya süper bir şey çıkartabiliyoruz.
İçimizde kaldı bu dikiş, dikmek istiyordum. Ben evde de dikiyorum bir şeyler çocuklara. Hoşuma gidiyor bir şeyler üretmek. Bilinçli yapmak daha güzel bir şeyi. Öğrenmek güzel yani.
Görkem Duman'a çok teşekkür ederim. Ve gerçekten Buca'ya o kadar güzel şeyler yapıyor ki parklarımız olsun her yönden.
Ücretsiz bir de. Ücretsiz olması çok güzel.
Bu tür kurslara gelmekten çok mutluyum, çok keyif alıyorum. Biz burada bir aile gibi oluyoruz. Üretmek hoşumuza gidiyor, daha da üretmek istiyoruz. Bize bu fırsatı sunan Buca Belediyesi'ne, Başkanımız Görkem Duman'a çok teşekkür ediyoruz.